Evet, sonunda bitti, grev bitti ve bu güzel haberle başlayalım. Bu bölüme oyuncuların yaklaşık yüz on sekiz gündür süren grevi bitti. Taraflar anlaştı ve üç yıl süreyle geçerli bir anlaşma sağlandı. Umarım bu üç yıl sonra tekrardan uzun bir greve dönüşmez. Ee, güzel haberle başladık ama şimdi kötü bir haberle devam edeceğiz. M C U filmlerinin yeni çıkış tarihlerini bildirdi Deadline. Ee, her şey ertelendi tekrardan bu grevlerden dolayı. Şimdi yeni, e, takvime baktığımızda iki bin yirmi dört yılında sadece tek film var. M C U'da tabii ki de sadece. Sony'den üç film gelecek yine: Madame Web, Venom ve Kraven the Hunter gelecek bir erteleme olmazsa. Deadpool üç yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dört'e ertelendi. Çok büyük bir erteleme söz konusu değil. Ee, Deadpool üçün çekimlerinin bu ay tekrardan başlaması bekleniyor. iki bin yirmi dört en erken başlayabilir diye haberler vardı ama, e, Şükran Günü var. Şükran Günü'nden önce tekrar başlaması bekleniyor. Ayrıca Ryan Reynolds bir gönderi paylaştı. Dogpool filmde yer alacak. Onun da bir görüntüsünü koydu. Ee, söylentiler vardı zaten. Çeşitli Deadpool varyantları göreceğimize dair Dogpool da onlardan biri. Dediğim gibi iki bin yirmi dörtte başka M C U filmi yok. iki bin yirmi beşe geçtiğimizde ise Captain America Brave New World on dört Şubat'a kadar ertelenmiş. Bir iddialar vardı öne çekilip Deadpool üç ile yer değiştirebileceğine dair. Büyük bir ertelememesi, yani iki bin yirmi dörtte çıkmaması, e, hala da yerler vardı iki bin yirmi dört için. Orayı direkt boşaltmaları sürpriz oldu. Bunun sebebinin ise filmin negatif yorumlar aldığına dair ve filmle ilgili üç önemli sahnenin direkt filmden kesilip yeniden çekimlere, e, gireceğine dair filmin haberler geldi. Büyük ihtimalle doğru bunlar. Ve on dört Şubat iki bin yirmi beşte çıkacak Captain America Brave New World. Fantastic Four on dört Şubat'ta çıkacaktı. O da ertelendi iki Mayıs iki bin yirmi beşe. Fantastic Four ile ilgili oyuncu kadrosunun, e, seçildiği ve grevler bittikten sonra duyurulacağına dair haberler vardı ve yine önümüzdeki haftaya kadar duyurulması bekleniyor oyuncu kadrosunun. Hala da bir belirsizlik söz konusu Reed Richards'la alakalı. Marvel için ilk seçim Jake Gyllenhaal'miş. Ee, ilginç olacak. Ee, göreceğiz. Umarım önümüzdeki haftaya kadar duyurulur. Thunderbolts yirmi beş Temmuz iki bin yirmi beşe ertelendi o da. Ee, ve Blade yedi Kasım iki bin yirmi beşe ertelendi. Blade filminin de yönetmeni açıkladı. Artı on sekiz olacakmış. O da güzel bir haber. Ee, Blade filmi artık, e, Daha fazla ertelenmez diye tahmin ediyorum bu filmlerin. Yani zaten e, bunlar da ertelenirse dediğim gibi o Secret Wars falan iki bin otuzu bulacak. E, Kang Dynasty iki bin yirmi altıda çıkacaktı ama büyük ihtimalle iki bin yirmi yediye ertelenir. Secret Wars da şimdilik iki bin yirmi sekiz gibi duruyor. E, belki iki bin yirmi yedide ikisini birden de koyabilirler bilmiyorum ama <coughs> bir daha ertelenmemesini diliyoruz. Tabii ki de Venom üç de sekiz Kasım iki bin yirmi dörde ertelendi. Tam çıkış tarihi neydi eskiden hatırlamıyorum ama sekiz Kasım iki bin yirmi dörtte çıkacak ve çekimlerin de yine Deadpool üçte olduğu gibi, e, önümüzdeki haftalarda başlaması bekleniyor Venom üçün de. Sony'den devam edelim. Madame Web'den de haber var. Önümüzdeki haftalarda ilk fragmanın yayınlanması bekleniyor filmden. Onun da çıkış tarihini hatırlamıyorum ama iki bin yirmi dördün ilk ayları olması lazım. Yani çok bir beklentim yok filmden. Sadece şu, e, biraz beklenti oluşturuyor. Sydney Sweeney M C U'da da oynamayı bekliyorum gibisinden bir açıklama yapmıştı. Eğer bağlanırsa M C U'ya o ilgi çekici olabilir. Bu arada iki bin yirmi dörtte hiç M C U filmi yok dedik ama zaten büyük ihtimalle öyle kalacaktır. Spider-Man dört, e, çıkış tarihi bilinmiyor ama iki bin yirmi dörtte yetişmesi zor gibi. iki bin yirmi beşte çıkacak büyük ihtimalle. Spider-Man dörtte de Daniel'ın haberine göre Michael Keaton'ın Vulture rolüyle geri döneceği dair haberler geldi ama ne alaka yani, zaten Michael Keaton başka evrene gitti şimdi, Morbius'un evrenine gitti. Yine Multiverse ile ilgili bir şeyler mi göreceğiz Spider-Man dörtte de bilmiyorum ama, e, çok hoşuma gitmedi bu haber. Bu hafta iki yeni Marvel yapımı yayınlandı. Loki finaliyle yayında. İkinci sezon finali demeyelim çünkü final gibi duruyor şimdilik. E, dizi finali ve The Marvels'da yayında. İkisi iki yapımla ilgili de videolar çektim. Onları çıkan karttan ve açıklamadaki linklerden bulabilirsiniz. Geçen hafta Echo fragmanı ile birlikte Marvel yeni bir proje duyurdu aslında. Proje çok yanlış olacak aslında. Yeni bir platform, platform da çok yanlış. Bir, e, ismini koyamadım ama Marvel Spotlight adında bir seri, seri duyurdu. Bu seride M C U'daki sürekliliğe daha az odaklanan ve daha çok karakterin ana hikayesine odaklanacak yapımlar yer alacakmış ve Echo da bunlardan ilki. Ee, Nova ve Ghost Rider yapımları uzun zamandır geleceği söyleniyor. O iki yapımın da bu Marvel Spotlight'a, e, dahil olması bekleniyor. Yani M C U'yu çok fazla bilmeniz gerekmeyecek. Direkt oturup seyredip, e, karaktere odaklanan bir yapımı seyredip ayrılabileceksiniz. E, güzel duruyor. Şimdi artık son haberlere giriyoruz. Yine My Time to Shine veya Can We Get Some Toast hangisi paylaşmıştı hatırlamıyorum ama Robert Downey Junior ve Chris Evans'ın anlaşmaya vardığını, e, yazdı Secret Wars'ta geri dönmek için. Yani Çok inandırıcı gelmiyor. Doğru olabilir. Bu arada grevlerden önce anlaştıklarını yazıyor. Ee, doğru olabilir ve geri döneceklerini düşünüyorum ama Kevin Feige de geçen hafta Variety bir haber yapmıştı. Robert Downey Junior ve Scarlett Johansson'ın da geri döneceği bir Avengers altılısını geri döndürmek peşinde Marvel diye. Kevin Feige de böyle bir e, fikir alışverişimiz olmadı, konuşmadık bunu ama e, beklememiz gerekecek gibisinden konuşup o da yani açıklar, e, büyük ihtimalle geri döndürecekler. O, onun sinyallerini verdi. Ayrıca Scarlett Johansson'ın yapımcılığını üstleneceği bir gizli projenin de Marvel projesinin de hala da geliştirilmekte olduğunu söyledi. Bunlar hep Marvel's'ın premieri yapıldı. <laughs> Hiçbir oyuncu katılmadan sadece bu işte yönetmen, yapımcılar katılarak yaptılar. Ee, ha, nasıl bir proje bilmiyorum. Açıkçası çok da iyi bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani tabii ki de Black Widow'la bağlantılı olursa tabii ki de bu e, Red Room'u gösterdikleri bir proje ilgi çekici olabilir. Ama pek fazla zannetmiyorum. Ve son olarak haftanın yine en şok edici haberlerinden biri ama biraz da aslında e, beklediğim şeylerden biriydi bu. Kevin Feige Avengers Secret Wars'tan sonra Marvel franchise'ından ayrılıp Star Wars'a geçebilir diye haber geldi ama Star Wars'la ilgili bir projesi vardı Kevin Feige'nin, onun da iptal edildiğini onayladı yine o Marvel's premierinde. Ee, bilmiyorum, ayrılabilir mi? Ayrılabilir açıkçası. Kevin Feige tabii ki de iyi bir iş başardı ama e, son zamanlarda da büyük bir düşüş içerisinde evren. Yani yeni bir kana ihtiyaç olabilir ama tabii ki de beterin beteri var. Yani e, bu Kathleen Kennedy gibi Star Wars'un başına gelen bir bela gibi Marvel'a da bir bela gelirse daha da kötü şeyler görebiliriz. Ve açıkçası Kevin Feige'nin ilk projelerinden biri de bu X-Men'le e, hangisiydi bilmiyorum açıkçası ama X-Men'le ilgili şeyler olduğu için mutantlarla ilgili e, döneme girildiğinde de yine Kevin Feige'nin başında olmasını isterim açıkçası. Ondan sonra bir saga daha başta olup ondan sonra ayrılabilir. Yani yaşını da bilmiyorum açıkçası adamın ama sanki bir saga daha gitse iyi olabilir. Zaten bu Star Wars e, çok iyi durumda değil. E, daha zor bir iş almış olacak. Bilemiyorum, sanki mutantları da evrene dahil ettikten sonra gelse daha iyi olabilir ama tabii ki de evren sıfırlanacaksa, yani hafif bir sıfırlanma en azından, belki yeni bir ismin gelmesi için de en iyi zaman olabilir. Evet, e, bu haftalık Marvel haber ve söylentileri böyleydi. Genellikle iyi haberlerdi. Yani en azından şu grev bitti. Artık tekrardan e, daha fazla haber gelmeye başlayacak. E, daha fazla oyuncu seçimde falan, özellikle Fantastic Four artık belli olacak. E, güzel olacak umarım e, her şey. Sonraki Marvel haber ve söylentilerinde görüşmek üzere. Bay bay.